Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden kanalıma hoş geldiniz. İş yerimizde tabii ki yan tarafımızda bizim dükkan yan taraftı. Burayı da dükkana katmayı düşündük. Bu şekilde yeni iş yerimiz. Güzelce zeminini falan yaptırdık. Volkswagen Transporter baskı balata hidrolik bilye değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Aracın sıkıntısı debriyaja basıp çektiğimizde fış diye bilye sesi gelmesiydi. Söktük şu anda, şanzımanı aşağı aldık. Volkswagen Transporter söken arkadaşlar bilir. Transporter'ın şanzımanı bayağı bir ağır. 3 kişiyle aşağı aldık şu anda. Tek ikimiz almadık yani. Şöyle bilyeyi çevir. Bilyedeki ses duyuluyor zaten arkadaşlar. Çapçup dönüyor. Oynar volantımıza Volkswagenci Bektaş ustamız oynar volantımızda da bayağı bir hasar oluştuğunu söyledi. Zaten şuralarda gösterdi. Hem çizme hem de bayağı bir yanma var. Yanmanın sebebi yarım debriyaj. Aşırı derecede yarım debriyaj kullanılması. Baskı balatamızda herhangi bir şey var mı? Beraber bakalım. Bu şekilde. Baskı balatada zaten şöyle söyleyeyim. Yarı seviyelerine düşmüş.
Perçin seviyesine yaklaşmış.
He, perçin seviyesine, yarı seviyelere yaklaşmış arkadaşlar. Bu aynı şekilde baskımızda da yanmalar mevcut. Çok aşırı derecede yarım debriyaj kullanıldığı için aracımızın durumu bu şekilde. Volkswagen şimdi üzerinden çıkan Look marka komple set olarak bizde Sachs marka set olarak oynar volant ve balata bir hidrolik bilye bu aracımıza uygulayacağız. Şimdi volantı sökecek Bektaş Usta, devam et. Volantımızda da zaten volant diştiğimizde şuralarda uç kısımlarda yenmeler meydana gelmiş.
Krank keçemizde herhangi bir hasar yok. Buraları güzelce temizliğini yapacağız. Birazdan parçalarımızı da almaya gideceğiz arkadaşlar. Volantımızda çok aşırı derecede bir özellikle oynar volantımızda çok aşırı derecede bir boşluk oluşmuş. Özellikle aşağı yukarı yap bir. Şu boşluk. Sağa sola sarsıntı boşluğu.
Evet, şu an boşta olduğu için çok belli olmaz.
He. Şimdi malzemelerimizi bir alıp gelelim arkadaşlar. Volkswagen'imiz burada. Çok şükür. Dışarıda Peugeot'umuz mevcut arkadaşlar. Peugeot'un komple alt takım, trigger bakımı, yağ kaçakları bunlar yapıldı. Volkswagen Polo'muz var. Volkswagen Polo'muzun komple motor rektifiye parçaları şu anda yıkanıyor. Güzelce. Rektifiyeden, taşlamadan yeni geldi. İçerideki aracımız var. Bunları yapıyoruz. Yağ değişimi artık onun belgelerini falan da aldık. Yağ değişimini de yapıyoruz. Sıkıntısı. Parçaları alıp gelmek istersen bekleş. Şimdi yeni parçamız geldi arkadaşlar. Dediğim gibi üstünden çıkan look biz saksın komple setini getirttirdik araca. Yani müşterinin tercihine göre. Volantımız, oynar volantımız. Şu salla bakalım az önceki boşluğu.
Sallantı.
Bunda sallantı yok. Sarsıntısına bak. Bakın arkadaşlar. Diğeri çok aşırı derecede laşka olduğu için bu şekilde sallanıyor. Artık yani vadesini tamamlamış. Sıfır malzeme bu şekilde boşluk olması lazım normalde. Bunlar da set değiştirmeniz daha önemlidir yani. 2 gün sonra da oynar volantta sıkıntı yaşarsınız. Kalkarken titreme, sarsıntı, ondan sonra vuruntu. Bunların hepsini yapar.
Marşa da biraz zor basar ilk sol kenar.
Evet.
Oynar
Ustamızı da duydunuz. Zaten volantın şu dişlisinde de sıkıntılar var. Bakın parlak yeri görüyorsunuz. Şurası parlak değil. Yenilen yerler parlak arkadaşlar. Bakın şu kısımda parlaklık yok. Şura çok yenmiş. Her tarafında var.
Bu şekilde her yeri sağlama almış oluruz. Ölçümleri yapıldıktan sonra baskı balatanın, bakın şimdi şu üstündeki desen markaya göre değişir arkadaşlar. Bunları hani kafanıza çok fazla takmayın. Çünkü üstünden çıkan look bu saks işte Valio'nunki daha şurası daha değişik olur. İşte Mapa'nınki daha değişik olur. Başka markalar üretiyorsa hepsi değişik değişik, yani desenler, özellikle şu orta desenler falan hepsi farklı oluyor arkadaşlar. Biz bunları es geçiyoruz. Bizim için yükseklik, alçaklık ve boyu tutması önemli. Bunu birebir tutuyor. Hepsine baktık. Şimdi montajını Bektaş Ustam gerçekleştirecek. Montajdan sonra şanzıman atmadan bir daha açacağız. Bilyemiz burada zaten. Bilye, yeni bilyemiz de kutunun içinde set halinde çıkıyor bu. İşte kutunun içinde bulunan arkadaşlar oynar volant, baskı balata, hidrolik bilye komple set çıkıyor. Bektaş Usta, sendeyim. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok usta, söktük şanzımanı. Araçta titreme sıkıntısıyla ses vardı. Biz de incelemelerimizin sonucunda aracın oynar volantının bozuk olduğunu tespit ettik. Söktük, yeni parçamızı takacağız inşallah.
Hadi.
İndireceğiz aracı.
Buralar temizlenecek arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir aracı bu şekilde toplamıyoruz. Hani şanzımanın içi olsun filan. Birazdan zaten montajda videonun devamında göreceksiniz. Montajımızı gerçekleştirdik. Güzelce temizliğini yaptık arkadaşlar. Hidrolik bilyemizi taktık buraya. Yenisini taktık. Ses soluk kesildi inşallah. Şimdi şanzımanı yine atacağız, toplayacağız. Havasını falan aldıktan sonra en son arabayı test ederken o şekilde videomuzu bitireceğiz. Eskiler orada. Civatasına kadar bu arada setin içinden çıktı. Civatalara kadar değiştirdik. Transporter komple bitti arkadaşlar. Toplama işlemi falan geçti. Bir şöyle hafif bir öne bir geriye oynadık. Bu şekilde geriye de viteslerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde işlemini bitirdik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.